Aşık Veysel'imiz Cumhuriyet'in değerleriyle, vatan ve millet sevdasıyla, vatan aşkıyla öne çıkmış nadide bir halk ozanımızdır. Aşık Veysel'imiz adına Sivas'ımız gibi bir cumhuriyet şehrinde onun adına açılacak bir odanın da en güzel yeri Atatürk Kongre ve Müze binasıydı, burasıydı. Bu anlamda emeği geçen, başta İl Kültür Müdürümüz, onunla beraber emeği geçen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yer açısından fevkalade uygun olduğunu düşünüyorum. Haliyle Sivas'ımıza gelen, misafir olarak gelen hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız açısından da hem Kongre Müzesi'ni gezme imkanı olacak hem de Aşık Veysel'imizin yine hatıralarının yaşadığı bu odayı da Aşık Veysel'imizi de anma imkanı da olacak. Bu anlamda iki ruhun da burada birleşmiş olmasından da büyük mutluluk duyuyorum.
Buradaki amacımız Veysel'i tanımak, tanıtmak, anlatmak ve Sivaslı'yla buluşturmak. Veysel'in türkülerini herkese anlatmayı hedeflemişiz. 2023 yılında da bu Veysel Odası'yla inşallah Sivas'ımıza gelen bütün ziyaretçilere Veysel'i tanıtma imkanı bulacağız.
Aşık Veysel, cumhuriyetçi, demokrat, çağdaş bir ozan olmasının yanında en çok benim önem verdiğim, hepimizi birleştiren, birlik ve beraberliğimiz için söylemiş olduğu şiirleridir. Ülkemizde son dönemlerde yaşanan sel felaketleri, deprem felaketlerinden dolayı pek çok canımızı yitirdik. Hepimizin içi acıdı. Kaybettiğimiz bütün canlara Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ben sabır ve başsağlığı diliyorum. Bu acıların ancak ve ancak birlik, beraberlik, dayanışma ve sabır ile aşılacağına inanıyorum. Onun için kültürel değerlerimizin bu kadar güzel ifade eden vatanseverliği, çağdaşlığı, Türk olmaktan büyük gurur duyan, ülkesini, memleketini çok seven Aşık Veysel'imizin de bugün düşünce ve görüşlerine çok daha ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Aramızda saklayalım.
Can kafeste durmaz uçar, dünya bir an açar solar türlü çiçek, kimler bilir, kim bilir. Veysel gider, adı kalır dostlarla vefa.
Çalışma gördüm Aşık Veysel'le ilgili. Atom'u çok beğendim onu.
Ne güzel.
Çok güzel yapmışsın sen Hakim.
Ne hissettin yaparken?
Eline sağlık. Şeyde mi?
İstanbul'da.
AKM'nin içerisinde mi?
Tabii tabii burada da eşyalar var.